Eray Şamdan ilk kez Tokyo Olimpiyat Oyunlarına alınan karate branşında Türkiye'yi temsil edecek.
Çok güzel bir süreç geçirdik. Bu süreci de güzel bir şekilde bitirdik. Altın madalya kazandım Fransa'da. Bu benim için çok büyük bir başarı oldu. Olimpiyatlara katılabilme hakkı elde ettim. Bunun için çok mutluyum. Hem ilçemizi, hem ilimizi, hem ülkemizi olimpiyatlarda da temsil edip orada altın madalya kazanmak istiyorum.
Olimpiyat oyunları için hazırlıklarını sürdüren Eray tüm rakiplerini analiz ettiğini söyledi. Milli karateci altın madalya kazanarak tarihe geçmeyi hedefliyor.
Bu süreci en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. Çünkü bir daha olup olmayacağı da belli değil çünkü karatenin olimpiyatlarda. İlk ve son kez de olabilir. İlk olduğu için büyük bir fırsat. Çünkü ilk olanlar unutulmaz. İlk şampiyon olmak unutulmaz bir şey. Ben bunu başarmak istiyorum. Sadece Türkiye değil, dünya karatesinde veya dünya olimpiyat tarihinde bir ilki başarmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi en iyi şekilde çalışıp en iyi şekilde performansımızı sergilemek istiyoruz orada.